Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoda beraberiz. Kelimeler videolarının dördüncü partına geldik arkadaşlar. Yine güzel kelimelerle karşınızdayım. Başlayalım şimdi tekrar yeni kelimemize bakalım. İlk kelimemiz gelsin. İlk kelimemiz der Platz. Der Platz. Der Platz. Yer, mekan demek arkadaşlar. Die Straße, die Straße, sokak demek arkadaşlar. Die Straße, sokak. Ardından die Uhr, die Uhr, die Uhr, saat demek. Der Ball, der Ball, der Ball, top demek arkadaşlar. Ardından die Kartoffel, die Kartoffel, die Kartoffel, patates demek arkadaşlar. Die Zwiebel, die Zwiebel, soğan demek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ardından die Frau, die Frau, die Frau, kadın demek arkadaşlar. Die Tante, die Tante, die Tante, teyze, hala, e, görümce, neyse bütün o aile bireyleri var arkadaşlar kadınlarda. Hepsini genellemişler. Ardından der Abend, der Abend, akşam. Das Wetter, des, das Wetter, das Wetter, das Wetter, hava durumu, hava demek arkadaşlar. Ardından das Wasser, das Wasser, das Wasser, su demek arkadaşlar. Das Mineralwasser, das Mineralwasser, das Mineralwasser. Arkadaşlar Türkçesini yazmamışım ama yine su ama mineralli su, soda yani. Das Baby, das Baby, das Baby, bebek demek. Das Bett, das Bett, das Bett, yatak demek arkadaşlar. Ardından der Freund, der Freund, der Freund, erkek arkadaş. Die Freundin, die Freundin, die Freundin, kız arkadaş demek arkadaşlar. Ardından mesleklere geldik. Der Architekt, der Architekt, der Architekt, erkek mimar. Die Architektin, die Architektin, kadın mimar. Geldim der Kellner, der Kellner, der Kellner, erkek garson. Die Kellnerin, die Kellnerin, kadın garson. Ardından mesleklerden yine die Krankenschwester, die Krankenschwester, die Krankenschwester, hemşire. Der Mechaniker, der Mechaniker, die Mechanikerin, die Mechanikerin, erkek tamirci ve kadın tamirci. Der Mechaniker, die Mechanikerin. Ardından der Chef, der Chef, der Chef, erkek patron. Die Chefin, die Chefin, die Chefin, kadın patron. Bu, bu şeylerde de diğer meslek olan aşçılarda da kullanılıyor arkadaşlar. Şef, aşçılarda kullanılıyor bu.
İki anlamı var. Der Kollege, erkek iş arkadaşı. Die Kollegin, der Kollege, die Kollegin. Erkek iş arkadaşı, kadın iş arkadaşı diyoruz arkadaşlar. Der Kunde, der Kunde, der Kunde, erkek müşteri. Die Kundin, die Kundin, die Kundin, kadın müşteri. Der Kuchen, der Kuchen, der Kuchen, pasta. Der Joghurt, der Joghurt, der Joghurt, yoğurt. Ardından das Ohr, das Ohr, kulak. Der Mund, der Mund, dudak, dudak arkadaşlar. Die Hand, die Hand, el. Das Bein, das Bein, bacak demek arkadaşlar. Die Gitarre, die Gitarre, gitar. Die Trommel, die Trommel, davul demek arkadaşlar. Evet, yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ayrıca bu kelimeleri e, tekrar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrarlayın, tekrarlayın, yine bakarak, seyrederek daha kolay ezberlersiniz arkadaşlar. Fotoğraflarla beraber. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine her videonun sonunda dediğimiz gibi videolarımıza like, comment, yorum ne varsa paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.